Evet, herkese merhaba. Bu videoda özellikle ilkokulda çocukların kodlamaya geçmeden önce algoritmalarını geliştirebildikleri bir uygulama olan Kodable'dan bahsetmeye çalışacağım. Hemen sitemize bir giriş sağlayalım şöyle. Ben daha önce yazmıştım. Şöyle baştan geleyim. Tarayıcımızda Kodable yazıyoruz. Evet, sitemize giriş yapıyoruz. Login kısmı veya Türkçe'ye de çevirebilirsiniz siteyi. Onu da göstereceğim. Genelde İngilizce olur ilk açtığınızda. Evde oyna, okulda oyna, bir de öğretmen giriş kısımları var. Şöyle sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyelim. Biz bir başta öğretmen girişiyle anlatayım. Sonra buraları da anlatayım. Şura veya şuradan giriş yapabilirsiniz. Evde oyna veya öğretmen girişi. Okulda oyna kısmı ise öğrencilerin giriş yaptığı kısım oluyor. Biz öğretmen girişi diyelim. Burada en kolay yol Gmail hesabı oluşturursanız basit zaten oluşturması. Onunla ilgili bir video da çekebilirim. Zaten basit, çekmeye bile gerek yok ama varsa bir Gmail hesabınız Google'la ile oturum açın deyin veya kendiniz bir hesap oluşturup giriş yapabilirsiniz. Ben Google ile oturum açın seçeneğinden girişimi yapacağım. Hesabımı seçtim. Devam et dedim. Şimdi şöyle, buraya gelmeden önce ben önceden giriş yaptım. Posta kodu ve okul adı gibi bir şey isteyecek sizden. O aşamaları eğer okulunuzun bu siteyle bir anlaşması yoksa, yani orada gözükmüyorsa okul, rastgele seçebilirsiniz. Posta kodunu da rastgele seçebilirsiniz. O iki aşama geçtikten sonra böyle bir arayüz karşınıza çıkacak. Şimdi burada yine derslerim, öğrencilerim, işte öğrenci ekliyorsunuz. Derslerim kısmında sınıf oluşturuyorsunuz. Sınıflara öğrenci ekleyebiliyorsunuz. Kurslar kısmından da bu sınıflara kurs atayabiliyorsunuz. Yani şu kursları öğrencim çözsün. Bu kursları uygulamalı olarak işte çözsün. Seçebiliyorsunuz yani hangilerini seçsin. İşte birinci sınıf düzeyinde, ikinci sınıf düzeyinde, işte üçüncü sınıf düzeyinde kurslar var mesela şu mor olanlar, yaratıcı kısımları. Bunları mesela üçüncü sınıflara atayabiliyorsunuz bu dersleri. İşte 1-2'lere bu dersleri atayabiliyorsunuz ve onlar da bunları çözerek algoritmalarını geliştiriyorlar. Öğrenci görünümü, bu kısımlar genelde bu öğrenci görünümü dediği demo olarak oyunları, algoritma oyunlarının bir demo versiyonunu oynayıp incelemeniz için olan bir kısım. Raporlar ücretli bir kısım. Şu sembolü gördüğümüz her yer genelde şu turuncu içinde mavi kalp olan ücretli demek oluyor.
bu sitede. Raporlar hani öğrencilerin gelişim istatistiklerini gördüğünüz bir kısım. Ortak öğretmenler, buradan birden fazla öğretmenle de panelinizi yönetebilirsiniz ekleyip. Yine ücretli. Kaynaklar da işte size yardımcı olmak için hem öğretmenlere hem öğrencilere videolar, videoların işte çözümleri, nasıl kullanmanız gerektiği kısım. Bu şekilde bir yani bu seçenekleri bu şekilde anlatabilirim kısaca. Şimdi şurada mesela silelim sınıflarımızı, bir baştan oluşturalım. Bu sınıfı da silelim. Şimdi gördüğünüz gibi sınıf oluşturmamızı istiyor bizden. Zaten hiç sınıfınız olmadığında ilk böyle bir pencere çıkacak. Ben Barkin Hoca diyeyim. Birinci sınıfı seçelim, devam edelim. Öğrenci adları buradan toplu da öğrenci ekleyebilirsiniz alt alta veya size şimdi göstereceğim yerden de ekleyebilirsiniz. Şöyle Ali, Veli, Ayşe. 3 tane öğrenci ekleyelim şöyle. Bunları nereden görebiliyoruz? İsterseniz burada öğrenciler kısmından her öğrenciye de bir ebeveyn kodu da geliyor. Aileleri de takip edebiliyor. Ali, Ayşe, Veli buraya geldi veya şurada öğrencilerim kısmında da gözükecek. Şurada sınıf olacak. Şimdi burayı açıklayacağım ben size. Şimdi derslerim kısmına geldik. Sınıfımız buraya geldi. Barkın Hoca diye bir sınıf. Sınıf kodunu görüyorsunuz burada. Bu kod ne işe yarayacak? Onu da göstereceğim şimdi. Öğrencilerimize şurada yazıyor. Ali, Veli, Ayşe. Sınıfı görüntüle dedik. Girdik içeriye. Şimdi kodumuz yine burada da var. Link olarak da verebilirsiniz. Bu kod aracılığıyla veya linki öğrencilerinize verdiğinizde öğrencileriniz bu sınıfa katılıp sizin seçtiğiniz şu kurslara, içine atadığınız kursları çözebiliyor. iPad varsa yine iPad'den de, iPad için de burada kod, QR kod okutarak giriş yapabilirler yine kolay bir şekilde. Veya yazılı olarak da verebiliyorsunuz. Atamalar kısmı şöyle. İşte buradan hangi etkinlikleri öğrencilerim yapsın, düzeylerine uygun seçiyorsunuz. İşte mesela 1 ile 2. sınıflara acemi, orta, işte 3-4'lere gelişmiş ustalık seçip buradan mesela bir kere tıkladığınız zaman bazen hata veriyor. Dediğim gibi böyle şeyler oluyor. Bunu yapıyor mesela şu an şu silik yani soluk gözükünce rengi atamış oluyorsunuz kursu aslında. Yine hata veriyor. Bazen bunu yapıyor, anlamıyorum neden. Yine bakın tamamladı ama hata verdi, anlamadım nedenini. Buradan seçip kursları içerisine atıyorsunuz sınıfınızın. Sonra ilerleme kısmında öğrencileriniz işte Ali, Kodable işte bu kursu tanımlamışsınız mesela. Bundaki seviyesine görebiliyorsunuz. Yani nereye kadar gelmiş. Ders 1 değerlendirme. Mesela bunda bir ders varmış. Şunda bakalım. Ders 1, ders 2, ders 3. Burada çözdükleri zaman burada dolu renkler oluyor. Yani ilerlemelerini takip edebiliyorsunuz. İlerleme kısmında. Öğrenciler kısmında yine bahsetmiştim. Burada gözüküyor öğrenciler. Öğrenciler de ekstra kendi etkinlik oluşturabiliyorlar. Burada gözüküyor o da. Bu biraz detay. Bunu çok şimdilik bahsetmemize gerek yok. Şimdi mesela bir sınıf daha oluşturalım. Sınıf 2 dedik mesela. İkinci sınıflar dedik. Ha, şimdi burada bir şey göreceğiz. Burada bu şekilde eklediğimizde hata veriyor genelde. Şimdi deneyelim. Hata verecek aynen. Yani bu bayağı 10'da 10 tanenin 9'unda 8'inde hata veriyor. O yüzden biz sınıf eklerken size tavsiyem şurada birden fazla sınıf ekle seçeneği var. Buradan eklerseniz daha rahat sınıf ekleyebilirsiniz. Sınıf 2 dedik, aynı yazdık. İsterseniz daha sınıfı oluşturmadan öğrenci de içine ekleyebilirsiniz. Buradan alt alta yazabiliyorsunuz. Yan yana da oluyor galiba. İşte Mehmet, Veli, Veli yazmıştık. Hakan, Selma yazdınız mesela. Bunu bir yan yana denemek istiyorum ben. Yazabiliyor muyuz yan yana? Bakalım böyle ekleyecek mi? Ekle dedik. Herhalde yok. Bir öğrenci gördü. Alt alta yazalım. Bu şekilde olması lazım. Alt alta yazarsanız yine bir öğrenci diyor. Bakalım bir ekleyelim. Kaydet diyoruz. Şimdi derslerime git diyoruz. Gördüğünüz gibi buradan rahatça ekleyebildik. Ama direkt şuradan girdiğimizde sınıfı devam et dediğimizde burada hata veriyor. O yüzden birden fazla şurada birden fazla sınıf ekleden yaparsanız direkt sınıf ekleyebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Şimdi derslerim kısmına tekrar geçelim. Sınıf 2'ye ekledik. Öğrencilerime bakalım. Selma, Hakan, Mehmet. Burada gelmiş. Orada 1 yazıyordu. Mesela arayüzlerde küçük hatalar var. 1 yazıyordu. 3 yazması gerekiyordu orada öğrenci sayısı. O yüzden bir endişelendim ama eklemiş öğrencileri. Şimdi dikkat edin. Ali, Veli, Ayşe Barkın Hoca sınıfında. Selma, Hakan, Mehmet sınıf 2'ye geldi. Gördüğünüz gibi. Sınıf seçerek o sınıfa özel bir şekilde öğrenci ekleyebiliyorsunuz. Onu da göstereyim buradan. Şimdi biz öğrenci sınıfı kurarken ekledik az önce. Buradan da ekleyebilirsiniz. Öğrencilerin kısmından. Öğrenci ekle diyorsunuz. Sınıfı seçiyorsunuz. Az önce mesela sınıf 2'ye Halil, İşte buradan toplu eklenmiyor galiba. Bir deneyelim, eklenebilir belki. Naz ekleyelim iki tane. Bakalım ekleyecek mi? Bir boşlukta. Halil Naz yok. Tek isim gibi algıladı. Neyse, yani öğrenciyi ekledi bir kişi de olsa. Toplu ekleyebiliyor muyuz? Heh, buradan seçeceğiz, evet. Birden fazla deyip işte Hikmet, işte aklıma gelmiyor fazla, Mustafa. Barkin Hoca sınıfını ekleyelim bunları da. Alt alta değil, yan yana da algılıyor. Alt alta da mesela birleşik yazsak bir isim gibi algılar herhalde. Denemedim ama. Neyse, biz yan yana öğrenci ekle diyelim. İki tane. Ne yaptı? Hikmet Mustafa bak gitti. Gene bir isim gibi algıladı. Alt alta mı yazacağız illa? Selim, Ahmet. Burada mesela az önce yan yana yazdık. Şöyle alt alta yazalım. Ahmet geldi. Selim geldi. Evet. Bu şekilde eklemelerinizi yapabilirsiniz. Fazla detaya girdik. Daha sonra dersleri kısmına gittiğinizde mesela sınıf 2'ye geldik. Burada öğrencileriniz az önce eklediğiniz burada gözüküyor. Şimdi bizim için önemli olan kısım derslerimde mesela bu Barkin Hoca sınıfı veya sınıf 2. Sınıf 2'ye girelim. Şurada bir sınıf kodumuz var veya burada da var bakın. Şurada da var. Link de var. Hangisini seçmek isterseniz. Şu kodu biz sınıf kodunu sağ tıkla kopyalayalım. Kodable'ın ana sayfasına tekrar öğrenciymiş gibi giriş yapalım. Öğrenci olarak girdiğinizde login veya Türkçe'ye çevir de diyebilirsiniz veya sağ tıkla Türkçe diline çevir de diyebilirsiniz. Giriş yap kısmında dediğim gibi şu iki kısım bizim öğretmen veya işte ücretli olan kısmımız. Şurada da yine burası da ücretli ama yani öğrencilerin kullandığı kısım burası. Okuldan oyna. Bizim kullandığımız öğretmen girişi ve evde oyna. Okulda oynaya giriyoruz. Az önce kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. Şu an öğrenci olduğumuzu varsayın. Bakın öğretmen girişi diyor. Biz öğrenci girişi olarak kodu yapıştırdık. Giriş yap dedik. Evet. Yüklemede bir şey yaptı. Böyle bir yenileyelim. Kodumuzu bir daha yapıştıralım. Login. Heh. Şimdi geldi. Burada neydi o sınıf 2'de? Ahmet, Hakan, Halil işte yan yana yazdık diye bir isim gibi algıladı. Selma, Selim, Mehmet. Burada öğrenci kendi adını seçip buradan play diyor. Burada tabii bir sıkıntı var. Öğrenci girdiğinde Hakan'a da girebilir, Mehmet'e de girebilir. İşte Ahmet gidip işte Mehmet'in etkinliklerini de yapabilir.
O yüzden biraz açık var gibi bir şey burada. Hani şimdi etkinlikleri mesela öğrencinin ilerleyişini kontrol ediyorsunuz. Hepsini kendi mi yaptı hani mesela? Belki Ahmet yanlış da gitti Hakan'ın etkinliklerini yaptı falan. Burada öyle bir sıkıntı var. Neyse, Ahmet olduğumuzu varsayalım. Play'e basalım. Buradan seçiyorsunuz. Öğretmeninizin size oluşturduğu kurslar buraya geliyor. Mesela seçelim buradan. İşte bu kısımda böyle bir sıkıntı var. Bakın yine bu sembol. Ücretli. Yani buradan kullanamıyorsunuz uygulamayı. Premium ücretli olarak satın almadan işte burada fiyatlar yazıyor. Buradan tıklıyorsunuz. Buradan ödeme yaptıktan sonra açılıyor. Yani ücretli kısımda bahsetmek istediklerim bu kadardı. Şimdi bizi asıl ilgilendiren bizim kullanacağımız kısımdan bahsedeceğim sizlere. Kaç dakika olmuş? Olmadı. Bunu iki videoya bölebiliriz. Ücretli kısım ücret. 13 dakika. Biraz fazla olmuş. Bu videoyu isterseniz işte satın alıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi size kalmış ama şimdi ücretsiz kısmından bahsedeceğim. Şimdi bu video bu şekilde burayı bitirelim. Ücretli kısım olarak yükleriz burayı. Ücretsiz olarak nasıl kullanacağınızı bir sonraki videoda anlatayım. Görüşmek üzere.